Sevgili Emel Hanım, aramızdaki elektriğin siz de farkındasınız.
Biz Sarı Muhallebi ve Celli gibiyiz. Birbirimizden ayrı kalmamız düşünülemez.
Ben Deniz geceler boyu uykusuzum. Yaptığım şammalilerden bile tat alamaz oldum.
14 Haziran günü o muhteşem gülüşünüzü daha yakından görmek için Çok Güzel Hareketler 2 gösterisinden ikimize bilet aldım.
Vay be Hakan Bey.
Bunlar çok güzel hareketler Emel Hanım. Mutlaka bekliyorum. Sarı muhallebiniz Hakan.
Mahcup delikanlı.
Yardımcı olayım abla.
Vallahi bana bir mektup geldi bir hayranımdan.
Hı.
Bilet almış bana. Ben geldim yer tutayım abacığım.
<laughs> Ablacığım yere tutmana gerek yok ki.
Bilmem. İşte mektubu alıncaydım, heyecan yaptım herhalde.
Daha çok var gösteriye.
Başlıyor şimdi mutfakta.